Hiç korkmayın. Aksine bir an önce olun ve bu güzel hayatı yaşamaya başlayın. Çünkü insanların size olan tepkisi sizi daha çok mutlu ediyor ve korkulacak hiçbir şey yok. Aksine kilolu yaşam bence daha fazla korkutmalı sizi. Merhaba, ben İrem Baynazoğlu, Rize'den geliyorum. on üç ay önce mide ameliyatı oldum. yüz yirmi sekiz kiloyla başladım. Şu an altmış bir kiloyum. Çok mutluyum. Çünkü veremeyeceğimi artık farkına varmıştım. Ailemi ikna ettim. Annem çok korkuyordu. Annemin düşüncesi ameliyat masasında kalacağım. Artık o da şeyin farkındaydı. Yapamıyorum. Gittikçe daha çok kilo almaya başladım ve ben mutsuzum. İkna olmak zorunda kaldı. Babam zaten her zaman destekçimdi. Önceden istediğim şeyleri şu an yemek istemiyorum. Hamburger çok seviyordum, pizzaya da. Şu an değişik geliyor. Allah affetsin, daha kötü gelmeye başladı bana da. Sen hiçbir şeyle ilgilenmiyorsun. Bu girişte seni Neslihan Hanım karşılıyor. Sonra işte buraya geliyorsunuz Rana, Gizem Hanım, diyetisyen Dilara Hanım. Çok ilgilendiler. Yani beni ameliyat etmiyorlardı ilk başta şekerden dolayı. Ya anesteziyle o konuştu. Bu hastanın zaten ameliyat olması gerekiyor ki şekeri düşecek diye. Onun sayesinde oldum yani bir nevi. Hayal ettim, adım attım, gerçek oldu. Siz de adım atın.